Merhaba arkadaşlar. Ziraat Mühendisliği Bahçe Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bir deneyden bahsedeceğim. Hatta e, sizlerle bir deney gerçekleştirmek istiyorum. Gördüğünüz üzere marul fidanlarımız var ve ben bunların dikimini gerçekleştirdim. Sadece e, espriyi anlatmak için burada da e, üç dört tane yer bıraktım. Videonun içerisinde marul fidanlarımızın hem dikimini görmüş olacaksınız hem de deneyi sizlerle paylaşmış olacağım. Şu an deneyi yine e, bamya ve karpuz ektiğim bahçede gerçekleştiriyorum. Hatta ikinci ürün olarak marul üzerinde hasadımı yapmak istiyorum. Şöyle biraz ilerleyelim. Burası örtü altı olacak. Çünkü artık sonbahardayız ve marullar daha hızlı gelişmesi için böyle bir sistem kurdum. Burada da e, henüz olgunlaşmamış, artık ikinci verimi olan karpuzlarım var. Şimdi arkadaşlar deneyimize geçiyoruz. Viyollerden marul fidanımızı çıkarıyoruz. Ve makas yardımıyla arkadaşlar şu yaprakları e, o ortadaki yaprağa dokunmadan üstteki yaprakları kesiyoruz. Dikimini de bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi can suyu. Gördüğünüz üzere ben toprağımı damlama sistemiyle önceden suladım. Hala şu an sulamaya devam ediyorum. Ee, marulumu diktikten sonra da biraz daha sulayınca suyu keseceğim. Bu deneyin bir parçasıydı arkadaşlar. Hemen diğer parçasını sizlere anlatayım. Burada da görmüş olduğunuz sırada arkadaşlar toprak altından bir gübreleme yaptım. O şekilde marul fidanlarımı diktim. Alt sırada da biraz önce ortadan gelen yaprakları bırakıp ilk çıkan yaprakları makasla kırptıktan sonra dikimimi yapmıştım.
Bu iki sıra birbirinden farklı. Bir tanesi gübreleme yapılarak, bir tanesi kırpılarak, uçları alınarak yapılan bir durum. Burada da normal bir dikim yaptık. Yani üç sıra arkadaşlar. Ee, en üst sırası şu görmüş olduğunuz en üst sıradaki gübreleme yapılarak onun altındaki uç yapraklar kırpıldı ve burada da üçüncü sırada da normal dikilmesi gerektiği gibi bir dikim gerçekleştirdik. Bakalım ne gibi farklar oluyor. Bunları diğer bir videomda paylaşıp, e, aradaki farkı görmenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.